Adem abi hoş geldin.
Eyvallah, sağ olun.
Hoş geldin.
Sağ olasın.
<laughs> Gel abi şuradan.
Teşekkürler.
Şuradan. Teşekkür ederiz.
Teşekkürler. Kolay gelsin.
Adem abi bir rahatlama geldi mi?
Abi gelmez olur mu ya?
<laughs>
Bu bir başımı şeyde yani bizde bir kamburdu.
Belaydı bu.
Evet. Yani kamyonet olarak kamburdu. Şimdi otomobil oldu. Rahatladık, hem de nasıl rahatladık.
Elhamdülillah abi, hayırlı olsun. T C'ni şöyle kapatayım göstereyim dilersen senden ricam abi müsaadenle.
Bak. Yani.
iki bin yirmi yedi yolcu nakli E-Devlet'ten de kontrol ettin, doğru mu abi?
Evet, evet E-Devlet'ten yani muayeneye ilk geldik dakika bir baktım E-Devlet'e de düşmüş.
O...
Evet, doğrudur.
Hayırlı olsun Adem abi.
Teşekkür ederim. Elinize sağlık.
Biz teşekkür ederiz. Bizden memnun kaldın mı Adem abi?
Evet, çok memnun.
Allah razı olsun.
İnan ki çok memnunum. Yani geldim, eee, çok çabuk işlerim halloldu. Eee, şu anda da son.
İş bitti, iş bitti.
Noterde de işimiz bitti.
Hayırlı olsun. Bunu resmini çekip sigortacıya atalım senden ricam Adem abi.